Annem ve babam cemaate gelmeme karşı çıkıyorlar. Onlara itaat etmeli miyim? Bu hususta anne babaya itaat olmaz. Neden? Bir şey farz olursa anne babanın onu engelleme hakkı olmaz. Mesela namaz kılsanız anne babanız engelleyebilir mi? Hayır. Buna hakları yoktur. Onlara itaat etmek haram olur. Aynı şekilde bugün İslam'a hizmet etmek farzdır. Çünkü Müslümanlar zayıf durumdadırlar. Dünyada halimiz meydandadır. Her yerde akan kan bizim kanımız. Her yerde neslimiz kafirleştiriliyor, fasıklaştırılıyor. Her yerde namusumuz kirletiliyor. Öyle mi değil mi? Irak'ta, Afganistan'da, Filistin'de, hatta Türkiye'nizde de bir sürü haksız yere insanlar öldürülmüyor mu? Namuslar kirletilmiyor mu? Neslimiz kötüye gitmiyor mu? Kim bunlara dur diyecek? Sen gelme, ben gelmeyeyim. Sen çalışma, ben çalışmayayım. Kim dur diyecek bu gidişata? Sen evinde rahat et, ben rahat edeyim. Sen bey, ben paşa. Kim yapacak bu işi? Kim bu deveyi güdecek? Anne babalar bunu dikkate almalı. Çocuklarını seviyorlarsa eğer, çocuklarını cennetin yüksek makamlarından alıkoymamalı. Anne babanın şefkati şu anda yanlış bir şefkat. Çocuğunu sevdiği için çocuğunun başına bir bela gelmesini istemiyor. Onun için böyle şeyler söylüyorlar. Gitme gelme diyorlar. Halbuki çocuğunu seviyorsan çocuğuna cennetin yüksek makamlarını göstermelisin. Peygamberimiz çocuklarını seviyordu. Ama nasıl seviyordu biliyor musunuz? Efendimiz'e ganimetler gelmişti, geliyordu her zamanda. Savaşlarda ganimetler elde ediliyor. Efendimiz bunları fakirlere dağıtırdı. Kendisinin hakkı var. Enfal suresinde o ganimetlerin 5'te 1'inden 5'te 1 peygamberimize ait olduğu ifade edilir. Allah Resulü kendisinin bu hakkını da, kendisinin bu payını da fakirlere dağıtırdı. Kızı geldi bir gün, Fatıma anamız. Dedi ki babacığım, ya Resulallah, çok kötüyüm dedi. Çok, çok yoruluyorum dedi.
Herkese zaten dedi veriyorsun. Mesela savaşta esirler var, cariyeler mesela kadın esirler. Hizmetçi olarak dağıtılıyorlar. İslami hüküm böyledir. Devlet başkanı başka türlü de karar verebilir de bu da caiz yani. Efendimiz dağıtıyordu yani cariyeleri. Yani onlar da rahat yaşamış oluyor aynı zamanda. Hapse atmaktan daha iyi yani esir kampında toplamaktan daha iyi. Onlar evde rahat rahat beraber yiyip beraber içiyorlar, beraber yaşıyorlar. Efendimiz böyle bu esirleri, cariyeleri dağıtıyordu. Fatıma anamız işte onlardan bir tane istemeye geldi. Dedi ki babacığım tek başımayım. Hamuru kendim yoğuruyorum. Suyu uzaktan kendim taşıyorum. Tandırı kendim yapıyorum. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Çocuklar bir taraftan. Her şey benim omuzumda. Zaten herkese veriyorsun. Bir tane de bana cariye versen de bana biraz yardım etse ev işlerinde. Allah Resulü kızını çok sevdiği halde kızını ayakta karşılardı, alnından öperdi Fatıma'sını. Ama kızına olan şefkati, sevgisi onu şuna sevk etti. Dedi ki yavrum bırak onu başkalarına vereyim. Sen kendi işini kendin yap dedi. Gel dedi istersen ben sana bazı kelimeler öğreteyim. Allah'a tesbih etmeyi öğren. Bu daha hayırlı senin için dedi. Benim kızım örnek olmalı. Benim kızım insanlara örnek olmalı. Çilesiyle, çektiği çileyle örnek olmalı. Kızını sevmiyor mu? Herkese veriyor, kızına vermiyor bakın. Bizdekinin tam tersine. Bizde biz çocuğumuza veririz, başkasına vermeyiz. Efendimizin çocuğuna olan sevgisi onu yüksek makamlara yükseltmek istiyor, istetiyor. Çocuğunu çok sevdiği için istiyor ki yani benim oğlum kızım yükselsin. Gerçi oğlu hep öldü de büyümediler. Yani lafın gelişi yani. Yani çocuğunun yükselmesini istiyordu yani. Şimdi çocuğuna olan sevgi böyle olmalı. Eğer bir ana baba çocuğunun hakikaten seviyorsa çocuğunu Allah yoluna sevk etmeli. Git oğlum demeli. Eğer git derse çocuğunun yaptığı hizmetlerden kendilerine de hisse vardır. Anasına babasına hisse var. Bir insan karısının İslami hizmet yapmasına engel olmazsa, yap derse ona hisse var. Kendisi çünkü müsaade ediyor, yap diyor.
Bunun gibi bir patron mesela işçisinin İslam'a hizmet etmesini teşvik ederse, git önemli değil, İslam'a hizmetse git yap, iş önemli değil derse, onun yaptığı o İslam'a hizmetten o patrona hisse var. Anne baba bunu düşünmeli. Çocuğunun canını düşünüyorsa benim onlara tavsiyem şu. Müslüman mısın, münafık mısın? Bana evvela onu söyle. Ha, Müslümansın. Müslümansan şunu bil ki İslam'a göre ecel bir tanedir. İki tane ecelimiz yok. İki ecele münafıklar inanırlar. Münafıklar dedi ki ayette, onlar dediler ki savaşa gitmiş, şehit olmuş kardeşleri hakkında savaşmasalardı, cihada katılmasalardı yaşıyor olurlardı, öldürülmezlerdi dediler. De ki onlara, onlar evlerinde otursaydılar gene öleceklerdi. O vakit geldiğinde aynı şekilde gene öleceklerdi. Ecel bir tane yani, iki tane değil. Nasıl ölmen yazıldıysa aynı şekilde öleceksin. O vakit geldiğinde öleceksin. İster korkakça yaşa, ister cesurca yaşa. Müslümansak biz buna iman ediyoruz.